Basit eşitsizlikler çalışma kağıdı. Birinci soru. Kapalı aralık olarak eksi 3 5 aralığında kaç farklı tam sayı değeri vardır? Tek tek yazacak olursak burada eksi 3 değeri dahildir. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane tam sayı değeri vardır. İkinci soruya gelecek olursak, eksi 2 7 aralığındaki tam sayıların toplamı kaçtır? Eksi 2 ve 7 burada dahil değil. Köşeli parantez olduğunda onlar dahil. Normal parantez olduğunda dahil olmaz. Eksi 1 artı 0 artı 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6. En sonuncu değerimiz 6. Burada eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. 5, 9, 14, 20. Toplamın sonucunu 20 olarak buluruz. A eksi 3 5 kapalı aralığı ve B eksi 2 7 aralıkları veriliyor. A kesişim B aralığını bulunuz. İki tane sayı doğrusu çizelim alt alta ve bunlar üzerinde bakalım duruma. A eksi 3 ile 5 aralığında. Şurayı eksi 3 olarak işaretleyelim. İçini karalayalım. Burayı da 5 olarak işaretleyelim. Bunun da içini karalayalım. Çünkü eksi 3 ve 5 dahil. Bu aralığın hepsi de dahil. Eksi 2 7 aralığına gelsek eksi 2 biraz daha sağda olacak. Ve içi boş kalacak çünkü dahil değil. 7'ye gelirsek onun da içi dahil değil. Bu aradaki her şey taranacak. Şimdi kesişime bakacak olursak şu kalemin rengini değiştirelim. İkisinde de taralı olan bölgeler. Şuradan şuraya kadar. İkisinde de dahil olan yerler. İkisinde de taralı bölgedir kesişim. Burada eksi 2 var. Eksi 2 aşağıda yok. Yukarıda var. İkisinde de olması lazım kesişimde bulunması için. Eksi 2 bizim kesişimimizin alt sınırı fakat dahil değil. 5 bizim üst sınırımız olacak. 5 yukarıda dahil, aşağıda da dahil. 5 kapalı aralık. A kesişim B aralığını bulduk. B şıkkına geldiğimizde A birleşim B aralığını bulunuz diyor. Bu zaten yeni çizim yapmadan yukarıdakinden bakalım. Bu ise oluşabilecek en geniş aralık. Eksi 3'ten 7'ye kadar Buralar taralı, ardından buradan taralı devam ediyor. İkisini birleştirdiğimiz zaman, yani yukarıdakini getirip aşağıdakinin üzerine koyduğumuz zaman eksi 3'ten 7'ye kadar bir aralık ortaya çıkıyor. Eksi 3 dahil, 7 dahil değil. A'nın B'den farkı olan aralığa bakarsak, A'nın B'den farkı bu yukarıdaki A'dır, aşağıdaki B'dir. A'nın B'den farklı olan bölümü burasıdır. A'nın B'den farkı eksi 3'ten başlıyor. Eksi 3 dahil. Şuradaki eksi 2 değerine kadar geliyor. Eksi 2 A'nın içinde var fakat B'nin içinde yok. Eksi 2 de A'nın B'den farkının içine dahildir. B'nin A'dan farkına gelirsek, yine gelelim şuradaki grafiğimize. B'nin A'dan farkı ise şu bölgedir. Burası B fark A'dır. Burası 5 değeridir. 5 değeri A'nın içinde olduğu için B'nin A'dan farkına dahil edilemez. 5'ten 7'ye kadar 5 dahil değil. Bu şekilde aralıklarla ilgili kesişim, fark, birleşim gibi işlemleri bulurken iki sayı doğrusu çizerek bunlar üzerinde işlemi yapmakta fayda vardır. Daha iyi algılamamızı sağlar. Aşağıdaki eşitsizliklerin çözüm kümelerini aralık olarak ifade edin. Eşitsizlikleri çözerken de x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa topluyoruz. 3x eksi x küçüktür 7 artı 1. 2x küçüktür 8. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 2'ye bölersek, eşitsizliklerde pozitif sayıya bölersek her iki tarafı yön değiştirmez. Negatife bölersek ise yön değiştirir. X küçüktür 4 çıkar. Bunu aralık olarak ifade edecek olursak, bunun anlamı sayı doğrusunu çizersek 4 koyarsak buraya, x değeri 4'ten küçükleri temsil ediyor. Yani aralık olarak cevap eksi sonsuzdan 4'e kadar. 4 dahil değil. Sonsuzlar asla dahil edilemez. Aralık çözümü budur. B seçeneğine geldiğimizde öncelikle parantezden kurtulmalıyız. Şu 3'ü içeriye dağıtalım. 3x eksi 6 eksi 12 büyük eşit eksi x artı 2. 3x eksi 18 büyük eşit eksi x artı 2. Eksi x'i bu tarafa, eksi 18'i bu tarafa atarsak 4x büyük eşit 20. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 4'e bölersek x büyük eşit 5. Pozitif bir sayıya böldüğümüz için yön değişimi yoktur. Bunun sayı doğrusu üzerinde bir gösterimini yaparsak 5 değerinden 5 değeri dahil büyük olan kısım. Yani 5'ten sonsuza kadar aralık ile gösterimidir. C seçeneğine gelirsek kesirli ifadelerde paydaları eşitleyip atmalıyız. Bunun paydasını 2 ile, bunun paydasını 3 ile genişletelim ve ardından paydaları atalım. 2 ile genişletirsek 6x eksi 2 bölü 6, 3x artı 3 bölü 6. 6'lar eşit olduğu için attık. İkisi de pozitif olduğu için herhangi bir yön değişimi yoktur. Herhangi bir paydada negatif kalırsa önce o negatifleri pay kısmına etki ettireceğiz. Ondan sonra paydalar atacağız. Paydalar atılırken ikisinin de pozitif olması zorunluluktur. Pozitif paydalar attığımız için herhangi bir yön değişimi yok. Şimdi bu 3x'i bu tarafa, eksi 2'yi ise bu tarafa alalım. 6x eksi 3x küçüktür 3 artı 2. 3x küçüktür 5. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 3'e bölersek x küçüktür 5 bölü 3. Sayı doğrusuyla gösterecek olursak bunun içi boş kalacak çünkü dahiliyet yok. 5 bölü 3'ten küçükler. Aralık olarak ifadesi eksi sonsuzdan 5 bölü 3'e kadar. 5 bölü 3 dahil değil. Sonsuzlar ise asla dahil edilemez. Aralık çözümü budur. D seçeneğinde birçok payda görmekteyiz. Hepsi 12'de eşitlenir. Bunu görmeliyiz. Bunu 4 ile, bunu 3 ile, bunu 2 ile, bunu da 4 ile. 4 ile çarptığımızda 4x eksi 4 bölü 12 eksi 6x artı 3 bölü 12 büyük eşit 8x artı 2 bölü 12 eksi 8 bölü 12. Paydaların hepsini atabiliriz. Hepsi pozitif zaten. 4x eksi 4, buradaki eksi, buradaki ikisinin de işaretini değiştirecek. Eksi 6x eksi 3 olacak orası. Büyük eşit 8x artı 2 eksi 8. Buradaki kısmı düzenlersek 4x eksi 6x eksi 2x eksi 4 eksi 3 eksi 7 büyük eşit 8x eksi 6.
8x'i bu tarafa, eksi 7'yi bu tarafa alırsak eksi 2x, şuradan devam ediyoruz. Eksi 2x eksi 8x büyük eşit eksi 6 artı 7. Eksi 10x büyük eşit artı 1. Her iki tarafı eksi 10'a bölersek, her iki tarafı negatif sayıya bölersek eşitsizlik yön değiştirir. X eksi 1 bölü 10'dan küçük. Bu en önemli ilkelerimizden biridir. Her iki taraf negatif sayıya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Sayı doğrusu üzerinde bunu gösterirsek, buraya eksi 1 bölü 10 dersek, bunun içi dahil, x bundan küçük değerdir. Eksi sonsuzdan eksi 1 bölü 10'a kadar, sonsuz kesinlikle açık, eksi 1 bölü 10 ise dahil. Aradığımızın çözümü budur. E seçeneğine geldiğimizde yine kesirli ifadeler görmekteyiz. Bunlar 12'de birleşir. Bunu 4 ile, bunu 6 ile, bunu ise 3 ile genişletelim. 4 ile sadece şu parantezin önünü çarpalım. 8, 3 eksi 2x bölü 12 artı 6x bölü 12 küçük eşit eksi 9x artı 1 bölü 12. Bütün paydalardaki 12'leri atarsak, sonra da şu parantezlerin içlerine katsayıları dağıtırsak, 24 eksi 16x artı 6x büyük eşit eksi 9x artı eksi 9. Şimdi burada x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplarsak, şuradakini düzenleyelim önce. 24 eksi 10x küçük eşit eksi 9x eksi 9. Şu eksi 9x'i bu tarafa atalım. 24'ü bu tarafa atalım. Eksi 10x artı 9x küçük eşit eksi 9 eksi 24. Eksi x küçük eşit eksi 33. Her iki tarafı eksi 1'e bölersek negatif sayıya böldüğümüz için eşitsizlik yön değiştirecek. X büyük eşit 33 olur. Bunu da aralık olarak ifade edecek olursak 33'ün içi dahildir. X bundan büyüktür. 33'ten sonsuza kadar. F seçeneğine geldiğimizde çift taraflı eşitsizlik. Bu 7 hem bu tarafa hem bu tarafa gönderilir. Her iki tarafa da eksi 7 olarak geçer. Eksi 5 eksi 7 2x 11 eksi 7. Eksi 5 eksi 7 eksi 12 eder. Ortada 2x vardır. Burada da 4 eder. Her tarafı x'in katsayısı olan 2'ye bölersek Buradan da sonucu eksi 6 küçük x küçük eşit 2 olarak buluruz. Bunu aralık olarak ifade edersek eksi 6'dan 2'ye kadar, eksi 6 açık aralık, 2 ise kapalı aralık. Paydada 2 görmekteyiz. Hepsinin paydalarını 2 yapıp atalım. Bunu 1, 2 ile, şunun altına da 1 koyup bunu da 2 ile genişletelim. Hepsinin paydasını 2 yapıp atalım. 10 bölü 2 büyük 3x eksi 1 bölü 2 büyük eşit eksi 20 bölü 2. İkileri atabiliriz. 10 büyük 3x eksi 1 büyük eşit eksi 20. Eksi 1'i her iki tarafa gönderirsek, şuradan devam edersek 10 artı 1 büyük 3x, o da büyük eşit eksi 20 artı 1. 11 büyük 3x, o da büyük eşit eksi 19. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 3'e bölersek 11 bölü 3 büyük x büyük eşit eksi 19 bölü 3. Bunu da aralık olarak yazarsak küçükten büyüğe doğru aralıklar her zaman yazılır. Eksi 19 bölü 3'ten 11 bölü 3'e kadar, eksi 19 bölü 3 dahil, 11 bölü 3 dahil değil. B seçeneğine geldiğimizde 3 tarafında da x'li olan ifadelerin bulunduğu eşitsizlik. Bu tarz eşitsizlikler 2 2 ayrılarak çözülür. Burasını bir çözeceğiz. Bir de bu kısmını çözeceğiz. Ve ardından bu ikisinin kesişimini alacağız. 3x eksi 5 küçük eşit 2x artı 7. Şu 2x'i bu tarafa, eksi 5'i bu tarafa alalım. 3x eksi 2x küçük eşit 7 artı 5 x küçük eşit 12. Burası çözüldü. Şimdi bu tarafa gelirsek 2x artı 7 küçük x artı 11. Şu x'i bu tarafa, 7'yi bu tarafa alsak x küçük 4. Burası da çözüldü. Şimdi bu ikisinin kesişimi cevabımız olacak. Çünkü hem bu eşitsizliğin hem de bu eşitsizliğin sağlanması gerekir. Birisi şu diyor ki 12'ye eşit ve küçük. Şuraya 12 diyelim. X 12'ye eşit ve küçük. Diğeri diyor ki x 4'ten küçük. 4 dahil değil. İkisinin kesişimi açık bir şekilde şuranın sol tarafıdır. Çünkü ikisinde de taralı olan bölge orasıdır. Eksi sonsuzdan 4'e kadar 4 birinde dahil, birinde dahil olmadığı için kesişimde bulunmaz ve ikisi de açık olur. Bu sorunun çözümü eksi sonsuzdan 4'e kadar olan açık aralıktır.
İ seçeneğine geldiğimizde paydada eksi bir kısım görmekteyiz. Bütün eşitsizlikleri ters çevirirsek eşitsizlik yön değiştirir ve biz x'i aşağıdan yukarı almış oluruz. Buradaki 1 bölü 4'ü 4 bölü 1. Bu işlemi yaptığımız zaman eşitsizlik yön değiştirecek. 2x eksi 1 bölü 1 küçük eşit 8 bölü 1. Alttaki birlerin anlamı yok zaten. Bütün eşitsizlikleri biz ters çevirirsek çarpmaya göre eşitsizlikler yön değiştirir. Şimdi buradan sonrakini bir temizce yazıp arkasından çözüme başlayalım. Eksi 1'i her iki tarafa atarsak bu taraf 5, bu taraf ise 9 eder. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 2'ye bölersek 5 bölü 2 küçük x, o da küçük eşit 9 bölü 2 olur. Bunu da aralık olarak yazarsak 5 bölü 2'den 9 bölü 2'ye kadar 9 bölü 2 kapalı, 5 bölü 2 ise açık aralıktır. Bu sorunun çözümü de bu şekilde bulunmuş olur. Bu çalışma kağıdını da böylece noktalamış olduk.